Önce sükut vardı. Yılan ateş böceğini yemek üzereyken ateş böceği sana bir şey sorabilir miyim dedi. Yılan, kurbanlarımın sorularını cevaplayamam ama sana izin vereceğim, haydi sor diye yanıtladı. Ateş böceği sordu, sana bir şey mi yaptım? Hayır dedi yılan. Senin besin zincirine mi dahilim diye sordu ateş böceği. Hayır diye alaycı bir edayla yanıtladı yılan. O halde niçin beni yemek istiyorsun diye tekrar sordu ateş böceği. Işığını görmeye dayanamıyorum da ondan dedi yılan. Batılı şarkiyatçılar ve filozoflar felsefenin kaynağı Hint bilgelerine dayandığını beyan ederler. Bu bilgilerin milattan önce 2000 yıllarında insan için söyledikleri önce sükut vardı kelam yani söz değil, Tanrı sükuttur, sen bir tanrısın sözleri çok anlamlıdır. İbrahim Aleyhisselam Moriya Dağı'nda, Musa Aleyhisselam Tur Dağı'nda, İsa Aleyhisselam Zeytin Dağı'nda, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hıra Dağı'nda sükût halinde düşünürken ilahi şuura erdi. Bu da sükût haline incir ağacı altında aydınlandı. Bu bağlamda bazen gecenin ıssızlığında alem gaflet uykusundayken sükût içinde derin düşüncelere dalıp hüzünlenip ağlayarak rahatlayın. İçinizde biriken katmanlanmış kötülükleri dışarı atın. Ağlamak kendini bulmaktır, hakikati anlamaktır, sükuta ve şuura ermektir. Sükuta erip emrolunduğun gibi doğru ve masum düşünceler içinde sevgiyle yaşarsan ilahi olan mutlaka sana doğru akar. Tanrı'nın tüm güzellikleri hemen yanına gelir. Sevgiyle gelir, mutlulukla gelir, aydınlıkla gelir, iç huzurla gelir. Hiçbir şeyden elinizi eteğinizi çekmeden hem yaşama hem de dostlarınıza sıkı sıkıya sevgiyle sarılıp coşkuyla bağlanın. İnsanları ve yaşamı sevin, her anın zevkini çıkartın. Biliniz ki insanı en mutlu eden en büyük ihtiyaç muhabbettir ve muhabbet etme kabiliyetini kaybeden insan bedbaht olur. Bu yüzden bazen akrabalarınızla, dostlarınızla muhabbet edin. Allah'ın yitik hazineleri yıkık gönüllerdedir. Kim ki bir yıkık kalbi kırık olanın gönlünü alırsa Allah'ın yitik hazinelerine kavuşur der bir kutsi hadis. Bazen çaresizin, dermansızın, garibanın sorun halini biliniz ki bireysel aşk beşeri aşkı, beşeri aşk da ilahi aşkı doğurur. Bir kitaba aşık olun, bir türküye, şarkıya, bir işe, mesleğe aşık olun, bir sevdaya tutulun.
Az uyuyun, çok çalışın, çok okuyun, sorun, araştırın, öğrenin. Yeter ki bomboş insan olmayın. Donanımlı, deneyimli, birikimli, tecrübeli, çalışkan insan olun. Ama mutlaka faydalı insan olun. Doğaya, tabiata, insana, bebeğe, çiçeğe, çimene, güçsüze, dermansıza, tüm insanlığa fayda sağlayın. Çünkü dinimiz sizin en hayırlınız birbirine faydası dokunandır demektedir. Her zaman uyumlu ve dengeli yaşamaya çalışın. Ne sağa ne sola aşırıya kaçmayın. Her daim dengeyi tutturun. Orta yolu, mantıksal yolu, dengeyi tutturanlar manen ve madden zirvelere çıkar. Tutturamayanlar da derin uçurumlara düşüp tarihin çöplüğünde kaybolup giderler. Bir aşırı uçtan diğerine kaydığınızı fark ettiğiniz an aşırılıkları seçmeyip ortada durun, dengeyi tutturun. O zaman zirvelere çıktığınızı anlarsınız. Zirvelere çıkmak emek ister, çaba ister. Zirvelerde tutunmak daha da zordur. Bu da olağanüstü düzeyde çalışma, erdem, sevgi, saygı, hoşgörü, anlayış gibi insani ve kutsal değerlerle gerçekleşir. Biliniz ki kainat güzel ahlak üzerine yaratılmıştır. Okumayan, araştırmayan, sormayan, sorgulamayan kişi dengeyi bulamaz. Hayatın anlamını bilemez. Yalnızca mecrasını bilmeden şiddetle akan selin önünde bir sağa bir sola savrulan boş kütük gibi hayatın içinde amaçsızca savrulur gider. Bu tarz insan yığınları sadece biat ederler, kula kulluk ederler, kendi öz iradeleriyle yaşayamazlar. Akılları gelişemediğinden sadece maruz kalırlar. Çünkü yığınlar anlamaz, sadece maruz kalır. Etrafınıza bakın, sadece cahil kişilerin mutlu olduğunu görürsünüz. Bunlar başkasının aklı olmadan yaşayamazlar. Uşak gelir, dal kavuk giderler. Menfaatleri, çıkarları uğruna her kılığa girerler. İslam filozofu Farabi'nin Kur'an bir felsefedir, felsefe bilmeyen Kur'an'ı anlayamaz sözlerinde olduğu gibi, çok okuyup akıllarını, zihinlerini artıramayanlar ne dini, ne imanı, ne de hakikati anlayamazlar. Bu tarz insanlar fırsatçıdırlar. Her fırsatı kişisel çıkarı uğruna değerlendirirler. Bazen sırtlan gibi arkadan dolanırlar, bazen leş kargaları gibi en güçsüz anı kollarlar. Aynı zamanda kan emici yarasalar gibi karanlıkları severler. Çünkü karanlıklardan beslenirler, aydınlıklardan korkarlar. O yüzden aydınlanmış kültür seviyesi yüksek insanları hiç sevmezler. Ama unutma ki ışığın olduğu yerde tüm karanlıklar kaybolur.
Kişiliğimizi yapan hafızadır. Hafıza ise okumadan, araştırmadan, sorgulamadan gelişemez. Körü körüne biat eden değil, birbirine düşüncesini dayatarak, birbiriyle çatışarak farklı düşünce kamplarına bölünen değil, okuyan, sorgulayan, araştıran, kafa ve zihin gelişimini tamamlayan, tartışarak doğruyu, orta yolu, hakikati bulan, uyumlu, kültürlü, çağdaş ve medeni fertler ve toplumlar olmalıyız. Bu ise saçma sapan dini bilgilerle değil, çağdaş bilimsel eğitim modeliyle gerçekleşebilir. Bu itibarla sürekli okuyun, araştırın, sorun, sorgulayın, donanımlı, birikimli, dahi ve bilge karakterli insan olun. Her daim aydınlanmış insanlardan feyiz alın. Alman filozof Goethe'nin ya örs olun ya çekiç sözünü ilke edinin. Çok okuyarak ışık olun. Önce kendinizi, sonra etrafınızı aydınlatan fenere dönüşün. Çocuklarınızı ve dostlarınızı bilge seviyesinde yetiştirin. Çünkü bilgelik Tanrı mesleğidir. Sadece bilge insanlar hakikati anlayabilir ve bilge insan Tanrı'nın komşusudur.